Arkadaşlar, bugün Disney'nin dört parkından biri olan Animal Kingdom'dayım. Avatar'ın adeta içine girip kendinizi kaybettiğiniz alanından beni günlerce korkudan uyutmayan Expedition Everest Roller Coaster'ına, Expedition Everest'ten Lion King Show'una, Lion King Show'undan harika bir safari turuna kadar uzanan bu muhteşem günde gelin bana katılın. Dün Disney Springs'te çok güzel bir gün geçirdim arkadaşlar. Çok eğlendim ama şimdi asıl tatil başlıyor. Bugün Animal Kingdom'u gezeceğim. Buraya ne zaman gelsem ilk günkü gibi heyecanlanıyorum. Animal Kingdom Parkı'nın bende yeri çok ayrı arkadaşlar. En sevdiğim parklardan bir tanesi. Aslında en sevdiğim parkta da Epcot Parkı'na Guardians of Galaxy bölgesi açıldı. O biraz benim için böyle dengeleri değiştirdi. This is the Flight of Passage. Okay, Avatar'ın ikinci ride'ine gidiyoruz arkadaşlar. İçerisi bayağı karanlık. İçeride ondan video çekmek zor olacak. Şurasını bir göstereyim. Sabahın biraz erken saatlerindeyiz. Disney'de rope drop diye bir olay var. Sabahın köründe gelenleri halat verip sıraya diziyorlar. Rope drop'un amacı parka ilk giren olabilmek. Eğer Disney'nin kendi resortlarında kalmıyorsanız parklardaki her şeyi yapabilmek için bizim gibi rope drop yapmak zorundasınız bir bakıma. Avatar Ride'ın içindeyiz. Şimdi bakalım. Biraz dalga geçiliyorum durmadan vloglamaya çalıştığım için. Emeğe saygı arkadaşlar, değil mi? Burada şu suratımın yapmamın sebebi grupta Expedition Everest Ride'ına ne zaman binileceği konuşuluyordu. Benim net korkulu rüyam, suratımdan da Everest'e ne kadar merakla binmeyi beklediğimi anladınız siz. Altıma sıçıyorum arkadaşlar, altıma. Adım adım Avatar Ride'ına yaklaşıyoruz arkadaşlar. Disney'nin bütün ride'larında ride'e bininceye kadar böyle bir yürüyüş alanı var. Bu alan genelde ride'ın temasına uygun dekore ediliyor. Avatar'da da bu yürüyüş alanı, prodüksiyon falan bence son derece çılgın olmuş. Her gelişimde böyle başka detaylar keşfediyorum. Sinemadaki gördüğünüz her detayı burada da düşünmüşler. Kısaca Avatar'ın evreninde ne varsa hepsini buraya taşımışlar.
Please make sure you can all see the screen.
Like a mini hand, whatever, whatever. So she goes, the doctor was like, what am I stitching?
Doctor Stevens, they're ready.
Can everyone see me? Great.
Welcome to the Avatar program. Soon, you're gonna have a chance to undertake an amazing Na'vi rite of passage, flying on the back of this powerful animal called an Ikran, or as we call it, a banshee. The way you're gonna do this is by being matched to something called an avatar. And I'm here to help you guys get ready.
Avatar'ın ride'ına geldik şimdi. Ben içeride bayılmaya gidiyorum arkadaşlar.
Remain seated, lean forward, holding onto the hand grips, and super.
Avatar'ın ride'ı gerçekten çılgınca bir şey. Disney'deki ride'ları iki kategoriye ayırabiliriz. Bazıları platform tarzında çalışıyor. Yani böyle bir araca biniyorsunuz ve o araç da sizi böyle devasa bir IMAX ekranına yapıştırıyor. Ekrandaki aksiyona göre de araç hareket ediyor. Bu da sizi ekranın böyle içindeymişsiniz gibi bir deneyim yaşatıyor. Diğeri ise klasik roller coaster. Bunda genelde üç D ekranla falan karşılaşmıyorsunuz. Onun yerine belirli noktalarda animatronic robotlar var. Onlar da roller coaster'ın hareketine göre sizinle etkileşime giriyor. Bu iki tür de kendine özgü zevkleri ve size yaşattığı değişik hissiyatları var. O yüzden ikisini birbiriyle karşılaştırmak gerçekten çok zor. Benim hangisi favorim olduğuna gelirsek genelde platform olanlar daha çok hoşuma gidiyor. Ama son zamanlarda biraz roller coaster'a doğru kaymıyor da değilim. Bakalım Expedition Everest'ten sonra fikrim değişecek mi bugün? Ara ara sağ tarafta Animal Kingdom Park haritasını göstereceğim size arkadaşlar. Haritayı göstermemin sebebi de Disney'nin bir parkının skalasının ne kadar büyük olduğunu size göstermek istiyorum. Çünkü video izlerken bunu bazen anlayabilmek çok zor olabiliyor. Disney'nin herhangi bir parkını küçük bir eğlence parkı zannedebilirsiniz ama kesinlikle öyle değil. Hepsinin kendine özel çok büyük bir dünyası var. Şimdi dönelim yine Kilimanjaro Safari Ride'ına. Adından da anlaşıldığı gibi içerisinde hep böyle Lion King sinemasından çıkmış gibi dekor, ağaçlar, yeşillikler falan, sanki böyle sinemanın içindeyiz. Tabii içinden şey de yapmak da gelmiyor değil. Burada böyle herhangi bir hayvanın yavrusunu kapıp bir taşın üzerine çıkayım ve yavruyu böyle şöyle havaya kaldırayım. O Simba'nın ünlü sahnesindeki pozu vereyim. İstemiyor değilim ama geldi ki yemiyor tabii. İçim içimi yese de yapmak için gerçekten yemiyor. Durduk yere kol bacak kopmasın değil mi? Sakin sakin bir safari turu yapalım arkadaşlar.
Yeah, this is a real truck. I'm a real person actually driving this thing. If you look above you, though, you're gonna be seeing that animal spotting guide. It just goes to show you several of the animals that we could potentially be seeing today. However, I cannot and I will not guarantee we'll be seeing all of them. We do, though, have pretty good luck with seeing the majority of them. You are more than welcome to take all the photos and videos that we do of the animals that we do see, but I just ask that you hold on super tight to any of those devices. We don't want to drop anything. It does get a little bit rough and bumpy, and anything you drop, I can't stop. I'm seeing some copper antelope with spiral horns. They are the bongos. Bongos get the nickname Ghosts of the Forest because they are very rarely seen in the wild. Yeah, you can see them much better over there. You can also see an okapi walking towards us there on the right.
I can lower it, but I don't want to.
Okapis have those fun. We know that by looking at the structure of their skulls.
I can, like, I can't, I can see him right there.
But left, the greater kudu, these tan jaws.
Yeah.
Mom and Dad, they are both known to just scoop up baby eggs in their Mom is also known to just scoop up baby until baby is around a year or so old to help protect and hide from predators. But both of those things just go to show they absolutely have a nurturing trait to them, even though it might not be the first trait that you do think about when you are thinking about a crocodile. You might wonder how they
Disney'i gerçekten yaptığı prodüksiyonla tebrik etmek gerek. Safari aracının gittiği yollar olsun, etraftaki yeşillikler olsun, gerçekten insana böyle bayağı bir huzur veriyor. Bilmiyorum siz de hissediyor musunuz izlerken de böyle gerçekten böyle bir zen bir ortam var. Ya adamlar ister atraksiyon yapsınlar, ister böyle geniş alanda bir tur yapsın. Mükemmelliği bence çok iyi beceriyorlar. Şey okumuştum, Disney gemilerinde geminin dışında eğer boyada ufacık bir çizik olsun o gemiyi böyle tekrar baştan boyuyorlarmış ve boyanıncaya kadar da tura çıkamıyor gemi. Adamlardaki perfectçiliği siz düşünün. Bunun sebebi de böyle biri görür de o Disney'nin hani o Disney'nin büyüsünden, rüyasından uyanır diyemiş. Ve aynı titizlik ve mükemmelcilik parklarında da var arkadaşlar. Adamlar gerçekten detay manyağı. Kesinlikle tebriği hak ediyorlar.
tribe that domesticated them.
Bak yine illa bir şey yapacağım. Arabadan acaba atlasam mı atlamasam mı teorisini biraz sanki fazla zorluyorum burada.
Like twelve inches. And the grayish color to them helps with protecting them from the U Vs in the sun. There are three species of zebras in the world. Grevy's Plains and Hartmann's Mountain zebras are the ones that we're gonna be seeing ahead of us. But before we get closer to them, start looking on the right. Do y'all see closer to the little shelter area up there? The tan antelopes close in front of them?
Gazelle, yeah.
Those are the springboks, and they are my friends. They will imprint on mom's stripes. And since their stripe patterns are just as unique as ours.
Bazen eğer şanslıysanız hayvanlardan biri safari aracının önünü böyle kesebiliyor. Araç tabii hayvan ilerleyinceye kadar beklemek zorunda. Hiçbir yere falan gidemiyor. Ve size de böyle araç ilerleyinceye kadar gün doğuyor. Böyle hayvanı çok güzel şekilde yakından görme fırsatınız oluyor. Çok nadir olan bir şey ama yine de dediğim gibi ekstra şanslıysanız hayvanlar böyle aracınızın önünü kesebiliyor.
On your right, an African elephant. Hold on. On your left, look fast because the mandrel's in that far corner on your left. He'll say goodbye just as fast as he says hello. Take by two simple factors right off the bat. Number one, well, you are in Africa. Number two, did you see the shape of its ears? They're quite large and they kind of resemble the continent of Africa.
Safari turu gibi aktiviteleri seviyorsanız siz de benim gibi arkadaşlar ve bu tur beni biraz kesmedi de diyorsanız Disney onu da düşünmüş. Disney'nin Animal Kingdom parkına çok yakın bir yerde kalabildiğiniz çok güzel Animal Kingdom Lodge Resort'u var. Burada kahvaltıyı falan böyle hayvanlar aleminin eşliğinde yapıyorsunuz. Bence muhakkak görülmesi gereken bir yer. Benim en sevdiğim Disney resortlarından bir tanesi. Hatta bu seferlik Disney tatilimde orada kalmıyorum ama belki bir dahaki gelişimde orada kalabiliriz.
Hop back down. They are stretching and reaching up ahead of them, above them, I mean, to get to that hay. <laughs>
There's flamingos.
My
Yeah, a flamboyance of flamingos. These are more specifically, though, the greater flamingos. They are different from the ones that you might have been able to see at the front of the park, which were just
Yeah, I, I guess I was
lesser flamingos.
Ya Disney'nin safari turundaki hayvanların bakımı gerçekten next level bir şey olsa gerek. Ulan fotoğraf falan çekerken bazıları gelip öyle poz veriyorlar. Böyle bir şey olamaz. Zaten Disney bu işi bu kadar iyi yapmasaydı bu safari turu safari değil de Jurassic Park turu olurdu, değil mi?
You'll have some on the right. Those ones just crossed.
You can always see their little ears just wiggling because they have pretty bad eyesight, so they're gonna rely a bit more heavily on their hearing. Looks like we're about to get crossed by this rhino, so we'll just take our time, see what happens.
Bu arkadaş yolumuzu kesecek gibi bak. Biz yavaşlamaya başlayınca o da yavaşladı. Hareketlere bak, hareketlere. Tabii bir anda böyle herkes de gördü kamerayı falan. Herkes video çekiyor. Dedi ki an bu an ben yapıştırıyorum pozu.
Made out of keratin, which is the exact same material that our fingernails and hair are made out of. So the two on the right are smaller. There are two of the younger ones. This one on the left is one of the rock. Y'all see him up there? <laughs> It's honestly pretty rare that we see him all the way up there. That's kind of fun.
Turun starına geldik. Bazen ne kadar böyle Afrika'daki safari ride'larında olan bir aksiyon sahnesi görmek istesem de bizim Mufasa maalesef hiç oralı olmuyor bugün. Beslenmeler dediğim gibi çok iyi yapıldığı için Mufasa'yı avlanmak yerine böyle güneşlenirken, takılırken falan görüyoruz. Ama şey çok iyi değil miydi az önce kadının söylediği Lion King'in çekimlerinde Mufasa'nın bütün ses efektleri falan bu aslandan alınmış. Keşke <laughs> şey de yapsalarmış o zaman. Madem sesi aldınız, filmin sonunda böyle casting ekranı gelince bunun böyle güneşlenirken resmini koysalarmış filmin sonunda, değil mi? Sonuç olarak filmin starı bu arkadaş değil mi? Bence hak ediyor.
Will only be awake around three years of their entire lives.
Do you know how much the energy they burn when they
No, I don't know. Just
Especially if you think about it like that. But as we head up to the...
Ara ara üzerinden geçtiğimiz bu demirleri de göreceksiniz arkadaşlar. Genelde bir bölgeden bir diğer bölgeye geçerken var bu demirler. Amaçları da geçilen bölgedeki hayvanlara safari aracının yaklaştığının haberini vermek.
They're known to be super social and playful. And they have a really sweet milk, which is deemed as luxurious, and then in turn it makes it profitable for going after endangered animals all the time. That's pretty cool. A lot of those goats we do and we see conservation finally started to you from any of the animals you get to see in Animal Kingdom, and also several animals that aren't even in the parks. When we first started this journey together, though, I was sure to welcome you with the Swahili phrase, Karibuni, which does in fact mean welcome. Now I'm gonna be leaving you with one more Swahili phrase, Kwaherini. It translates to go well, which I love and adore. I'm really bad at goodbyes. I cry every time. So to save you from the awkwardness of a stranger.
Ve sonunda safari turunun sonuna geldik. Şimdi sırada benim günlerdir kabuslarımdan çıkmayan Expedition Everest var.
Ya ride ile ilgili çok bir şey <laughs> söyleyemiyorum şu an korkudan. Sadece aklıma ride'ın ne kadar yüksek olduğu geliyor ama kısaca şöyle söyleyeyim. Ben direkt Everest'ten atlamaya gidiyorum arkadaşlar. Bu nedir ya böyle, şuna bir bakın. Disney'e yıllardır gelmeme rağmen Expedition Everest'i hep böyle bir es geçmişimdir. Maalesef bugün beni çok sıkıştırdılar. Ya yok yeter artık ya. Ben de atlayacağım ne olursa olsun. Everest'ten çıkıp direkt atlıyorum değil mi arkadaşlar? Ne olursa olsun. Ben saldım. Şöyle bir kez daha yakından size ilk drop'un, yani ilk düşüşün olduğu yeri göstereyim. Ve sonra son kararı siz verin artık. Ben gidiyorum. Dün buraya gelmeden önce artık ne kadar kendimi strese soktuysam böyle saçma sapan bir kabus gördüm. Rüyamda grupla falan böyle Everest Dağı'nın tepesine çıkıyoruz. Orada dağın tepesinde beni yalnız falan bırakıyorlar. Ben de ne yapacağımı bilemeyip direkt dağdan aşağı manyak gibi atlıyorum. Umarım bugün öyle bir şey olmaz. Suratımdan da içinde bulunduğum son modun güncellemesini verdim size arkadaşlar. Ben gidiyorum. Everest'ten dönmemek var. Oo, çok iyiydi arkadaşlar. Çok iyiydi. O kadar iyiydi ki anlatamam. Şöyle söyleyeyim, şu an kendimi ge- tekrar geri gidip bir daha binmemek için zor tutuyorum. Ulan yıllarca buraya gelip Expedition Everest'i es geçmem bence çok saçma bir şey olmuş. Eğlencenin kralından kendimi böyle boşu boşuna mahrum bırakmışım. Drop'un olduğu yerde falan hiç fena değildi. Hatta bayağı eğlenceliydi. Bu korku da bittiğine göre Animal Kingdom'u rahat rahat gezebilirim. Oh be, dünya varmış. Şimdi hızlıca bir şeyler atıştırmayı da bitirdikten sonra ben kendimi dansa veriyorum. Up up.
Afrikalı arkadaşların eşsiz dans performanslarını izledikten sonra şimdi sıradaki durağımıza geçelim. Feather Friends in Flight, yani Kanatlı Arkadaşların Uçuş Gösterisi isimli şova gidiyorum. Favori peti papağan olan biri olarak Disney'de izlemeyi sevdiğim şovlardan bir tanesi. Bir de şöyle bir pro tip vereyim size arkadaşlar. Parklarda aralara böyle dinlenebileceğiniz şovlar sıkıştırmak çok önemli. Yoksa durmadan yürümek çok zor oluyor.
See Harvey catch the grape, okay? I got it all set up. Harvey.
You saw that, right? That was funny.
That was pretty good.
Uh, Harvey, yes, remember me, we work together.
Okay.
Okay, here we go.
Okay. This is perfect. Okay, Jackson's ready. Help me count Jackson down. Three, one, go, Jackson!
Three, two, one!
Look up! Oh my goodness. Yeah! Okay.
Kamerada ne kadar net göründü bilmiyorum ama şu Harvey'nin yaptığı hareket gerçekten çok etkileyiciydi. Yemi böyle çok cool bir şekilde havada kaptı hayvan.
Okay. <laughs> I don't, <laughs> I don't even know what to say. You know what? I'm gonna make sure the chickens go home safe, and I may or may not come back, but good luck, Josh.
Okay, bye again. Y'all picked an excellent show to come to, and you are watching me just stand up here and say, who knows what. Hey, look, an owl! Everyone, this is Quetty. Quetty is called a milky eagle owl. This is one of the largest owl species.
Sırada ne çıkacak diye beklerken istesem bu kadar olur değil mi? Sanki böyle ayarlamış gibi baykuş üzerime uçtu arkadaşlar. Bütün böyle çocukluk duygularımı kabarttı şu an. Ayağa böyle kalkıp kolumu uzatıp şey diyesim var. Hedwig hadi kızım okula geri dönüyoruz. O böyle Harry Potter kitaplarını ilk okuduğum andaki heyecanı tekrar yaşadım ya. <laughs> Tüylerim diken diken oldu.
They're churros.
No, everyone in that section has way too many good treats, and you're only sharing with the birds and not me and Josh.
Um, yeah, I know. But watch, we're gonna watch Ari.
Okay.
She's gonna give Kendi a little prompt, like a little suggestion to come back to the rock, and then follows it up with the treat. And that treat is like a little thank you, or it's like a little piece of information saying, hey, you just did the right thing, do it again, and you get some more treats. She just untied my shoe.
Oh, I didn't notice. I'm sorry.
That's kind of funny.
It is kind of funny, right?
Yeah, but um, maybe just keep her on the rock.
Sorry, if you had any interrupt. Yeah, keep going.
Okay. Um, so now we
And mimic sounds from the world around them. It might surprise you to hear most never choose to copy any human sounds at all. They just make a lot of really now loud parrot sounds. But thank you, Adam, for bringing Keto out. Keto's kind of the exception to the rule. She seems to really enjoy this mimicry thing, so we'll see if she wants to show off a little bit for everybody today. Um, first of all, do you want to give everybody a really great big greeting? It's a big greeting, right?
Ya burada da çok zorladılar Kito konuşsun diye de olmadı. Yani hayvan yok, içinden gelmiyor. Yani şey de demiştir zaten. Ulan zaten Disney bana on numara yemeğimi veriyor. Burada gelip de sizin verdiğiniz neydi belirsiz olmayan iki yeme ne televizyon edeceğim demiştir.
Giant bird, but also very Beneficial in the wild because these birds are scavengers. That means they eat dead stuff. Our scavengers get a really bad rap. I know it gets close, but they're so important to the environment because when an animal dies, a marabou stork or scavenger will show up, helps to clean up the mess, it stops the spread of disease, keeps wild places clean. So in a way, we can call marabou storks one of nature's recyclers. And if we all recycled in our own way, like this giant prehistoric looking bird, this earth would be a much cleaner place. Wow, and they're so graceful.
Yep, and we get to watch him exit at maximum speed. Wait for it.
I think we're in pause mode.
Oh, hang on. Play. Okay, that's good.
All right, we're moving. We got a little treaty.
Yep. Yep.
And then we could keep going.
Yep, same doorway you've been exiting out of multiple times a day for years.
Slowly.
Yep, there you go. That.
Kanatlı arkadaşların uçuş şovu da bittikten sonra sıradaki yerime geldim. Burası Avatar'ın Na'vi River Journey, yani Navi'lerin nehir serüveni ride'ının olduğu yer arkadaşlar. Burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Mükemmel dekor dışında tabii. Etraftaki seslere dikkat edin arkadaşlar.
I'm not really good at those. <laughs>
You need to get used to it though.
Huh?
You need to get used to it though.
You think?
Arkadaşlar sıradayız. Na'vi'nin sırasındayız. Detaylar gerçekten inanılmaz derecede gerçekçi. Tabii az önce yaptığım detay da değil.
I know. Amazing.
Ara ara benim kolumdaki saatle şu direklere dokunduğumu göreceksiniz arkadaşlar. Disney tatilinizi rezerve yapar yapmaz Disney'nin bu dijital I D'sini Apple Watch'ınıza indirebiliyorsunuz. Bu dijital I D bir bakıma Disney'de her şeyi yaparken kullandığınız araç oluyor. Kredi kartınızı, kaldığınız resort'un anahtarını falan buna linkleyebiliyorsunuz ve tek bir I D ile Disney'de her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi tekrardan dönelim Na'vi'nin nehir macerasına.
Bunlardan bir tane başkasını almışlar. Until I.
Manaringalo. Mina ring looks now I roll. Angale lere sa maewa maewa.
Videonun içinde spoiler vermek istemedim ama nehrin sonundaki Navi'nin Shaman animatronic robotu nasıldı arkadaşlar? Etkilenmemek imkansız değil mi? Ben ilk gördüğümde çok etkilenmiştim. Hatta şöyle söyleyeyim, kameradan ne kadar etkileyici bilmiyorum ama yakından görmek çok daha fazla etkileyici. Sanki böyle karşınızda gerçekten etten yaşayan bir Navi duruyor. Hareketlerinden falan kesinlikle robot olduğunu anlamak çok zor. Hatta ben ilk gördüğümde bu ne lan falan olmuştum. Acayip böyle büyüsünün altına girmiştim. Yani şöyle söyleyeyim, ne söylese yapardım. O derece etkilemişti beni. Shaman Navi'nin yapılışı Disney'e toplamda yirmi üç milyon dolara mal olmuş. dokuz bin parçadan ve üç bin beş yüz vidadan oluşuyormuş toplamda. Günde on altı saat böyle çalışıyor bu robot. Ve bütün yılda durmadan bu yaptığı hareketleri manyak gibi tekrar ediyor. Shaman'ı yapan departmanın adı Walt Disney Imagineering Departmanı. Kendi YouTube kanalları da var bu departmanın. Orada bir sürü animatronic robotların videolarını paylaşıyorlar. Siz de benim gibi biraz meraklıysanız bu konulara Walt Disney Imagineering kanalına bir göz atın derim arkadaşlar. Ride bitti ama bende hala Shaman'ın etkisi sürüyor. Nereye gideceğimi unuttum anasını satayım. Sırada ne vardı ya? He, evet, sırada Festival of Lion King şovu var. Aslan Kral'ın Broadway tarzında çok eğlenceli bir şovu arkadaşlar. Şimdi gelin yavaştan o bölgeye doğru gidelim.
Ain't no passing
Edmonds.
Hey, Pumbaa, what are you doing over there? My little legs can't make it down off this float. Oh, gee, that's too bad. Guess I gotta do it solo.
Lion King şovundaki bütün hayvanlar yine animatronik robotlardan yapılma. Disney gerçekten bu teknolojinin önder kullanıcılarından bir tanesi arkadaşlar ve her açtıkları yeni bir parkta da bu teknolojiyi hep böyle bir tık daha ileri taşımaya devam ediyorlar. Şova gelecek olursak her zamanki gibi çok eğlenceliydi. Disney'nin zaten bütün şovları belirli bir kalitede oluyor. Ama Lion King benim favorim. Lion King'in bende yeri çok ayrı. Çocukluğumda en sevdiğim çizgi filmdi. O yüzden şovu bir yerde izleme şansınız varsa arkadaşlar kesinlikle kaçırmayın derim.
My words are a matter of pride.
Yavaş yavaş günün sonuna doğru geliyoruz arkadaşlar. Şimdi Animal Kingdom'dan çıkıp akşam yemeğini yemek için dünkü gittiğim yere, yani Disney Springs'e geri gideceğim. Animal Kingdom içinde de yemek yiyebileceğiniz bir sürü seçenek var. Yak and Yeti ve Tiffins gibi yerler var. Ama ben bugün akşam yemeği tercihimi Disney Springs'teki Wine Bar George'dan yana yaptım. Wine Bar George iki yüzden fazla dünya çapında ünlü şarap seçeneği sunan butik bir restoran ve oldukça popüler. Wine Bar George'a yoğun bilgi var bu nedenle. Disney tatilinizi planlamaya başladığınız andan itibaren Wine Bar George'u ilk rezerve edeceğiniz yerler arasına kesinlikle alın. Çünkü rezerveleri hemen bitiyor. Of, Expedition Everest'i hatırladım tekrar şimdi de. Ulan ne strese soktu beni bugün. Ama o stres bitti artık. Sonsuza kadar yok. Şimdi şöyle rahatla şarabımı içip midyemi yiyebilirim. Wine Bar George'dan sonra Disney Springs'teki son durağım Gideon's oldu. Gideon's gotik bir atmosferde kurabiye ve cupcake tarzında ürünler satan güzel bir yer. Buraya da giriş bazen oldukça zor olabiliyor. Gotik tarzındaki limitli sayılı ürünlerinden dolayı bu yoğunluk. O yüzden Gideon's'a gelmeyi düşünüyorsanız erken saatlerde gelin. Çünkü akşam saatlerinde yoğunluk oldukça artıyor. Animal Kingdom'daki maceram burada sona eriyor arkadaşlar. Umarım siz de benim kadar eğlenmişsinizdir. Bir sonraki park gününde, yani Epcot'ta görüşmek üzere. Bye!